4 olmuş. O dördüncü kişi de beğenmiş yani. Bildirimi geldi.
Kim beğenmiş lan? Kızdıysan bulalım.
User diye birisi videoyu beğenmiş. Ya o hani bir tane Tom'lu video attım ya. Tom ve şey var, Jerry vardı. O onu Vietnam ve şeyden izlemişler. Neydi lan? Unuttum neresi olduğunu. Alakasız yerler yani. Bence ben etiketlerde bir yanlışlık yapıyorum herhalde. Beni Türkiye'de göstermiyor galiba. Benim videolar.
Şeyine bak. Konumuna bak.
Anlamadım ki abi.
Kraliçenin yazdığını görmedin mi?
Yok, ne yazmış?
Kız ol dedi, bayan ol dedi profil olarak.
He, yeah, yeah, yeah.
Olsana.
Bayan profili yaparsan izlenir gibi bir şey yaz.
No.
İzlenir ne hacı? İzlenme rekorları kırar.
Bunun da bir hasiyeti var ya. O kadar da değil.
O kadar kırar mı ya?
İzliyorlarsa o izlesin, izliyorlarsa izlesinler. İzlemiyorlarsa
Bayan yapsa izlenir mi o kadar?
şişi.
Ya sen ne diyorsun hacı?
Öyle mi diyorsun? <laughs> Gireceğim olaya.
Kız öyle mi diyorsun diye.
<laughs> Hayır.
Ay manyak.
Malzemeler bende.
Hayır ben malzemeler bende. Gelin alın.
Neymiş ya o?
Malzemeler sende de. Yani var ya.
Ne varmış ki orada?
556.
Ne yapayım 556'yı ya.
Bu maç AK oyuncu.
Bende de AK var.
O zaman M4 dipçik bulan sevgili din kardeşime sesleniyorum.
Malzemeler bende.
Malzemeler bende.
Dipçik var. Şey dikey tomak var. Pardon ne dipçik.
Dikey tabak kullanmıyorum artık. Açılı kullanıyorum. Açılı hoşuma gitti ya.
Malzemeler bende.
Açılı sanki dikeyden daha iyi
Marked a location.
gibi geliyor.
Aferin.
Yanılıyorsun bence.
Malzemeler bende.
Başka 556.
Daha iyi sıkıyorum Emre ya.
Aha, abi gel. Sen buraya gel abi.
Geliyorum oraya.
Dipçik de var.
Malzemeler bende.
Her şey var. Ne arar?
Kastı. Bir mermi attım, botlar geliyor. Bak geldi, gördün mü? Yok bu başka, bu bizden mi?
<laughs>
Emre neredeydi? Dur. Oy, arızın merkezindeyim şu an.
Abi her yere işaret attım ben. Orada ne ararsan senin.
Fişek attılar yakın. 130.
Marked a location.
Malzemeler bende.
Allah'ım adamlar var. 350 yönü adamlar var.
Oo.
Beyler kız salladı beni. Şurada.
Marked a location.
Biri de benim yanımda.
Bunu baydım.
Biri baygın.
4x. Bu öldü.
Biri aşağı atladı. Sarı ev.
Hangi saray? Şu mu?
Evet.
Düşman görüldü.
Ulan vurdum o kadar da ya.
Öldü.
Nasıl ölmedi o?
Ölmüş ölmüş crack. Hani neresinde bu saray evin?
İkinci kat.
350 yönü adam vardı ha. Az önce sıkıyorlardı, gelirler birazdan.
Bunlar olabilir mi?
7.62'si var mı?
350 abi bu taraf.
Düşman görüldü.
Tamam, bu da buradan geldi zaten.
Kasıyor. Var bir şeyler. Bunda bir şey yok.
O beni nasıl düşürdü ya?
Ne bileyim abi. 556'da işaretlemiştin sen değil mi?
Bir tane kilisenin içinde. Bir tane de hangarın içinde. Girmeyelim diyecektim ama.
Ne biçim girdim ya.
Burada kimse yok herhalde ya.
Biri ölmüş köşede.
Oğlum.
Gerçek adam bu.
He.
Heh. İşte bu ya.
Arkadaşları var bunların.
Aa vurdu beni. Allah. Arka arka arka. Arka bitirecek.
Marked a location.
Lan bana niye sıkıyorsun ya?
Gelemedim Emre'ler. Sıktım herife de.
Aha bitirdi Emre'yi. Harcadılar Emre'yi.
Bak şu kayada biri.
Marked a location.
Öldü ya o.
Öldü mü o?
Yo ölmemiş galiba. E kraliçe kimi vurdu?
AVM var.
Geliyor bak geliyor.
Geliyor geliyor. İki kişi. İki kişi.
Ulan hemen bitirmeye çalışıyor, görüyorsun değil mi?
Beni bitirdi hemen.
Dürbün de yokmuş lan. Neyse.
Bende var 4x var bende, git al.
Groza var bunda. Emre dürbün istersen 8 var.
114 tane şey bıraktım buraya. Yok. 114 tane 556 attım.
Ulan arkadaş ya. Araç.
Öldüler galiba.
Yok yok. Biri var. Oh.
Ulan ne fight çıktı ya.
Ya sorma.
Kardeşim ne bu tantana ya?
Right. Bunda da Groza varmış. Birini arabadan inmeden baydım var ya.
Abi geri dönün. Seri geri dönün.
4x isteyen var mı?
No.
Ha?
Yok.
Lan hayır arkadaş ya düş ya. Bak sonra şöyle kaptırıyoruz ki de. Al.
Lan at. Drop nerede ya?
Yani şöyle 120 yönü falan.
Marked an airdrop.
Ben gidiyorum drop'a.
Yani sen bilirsin ama bilemiyorum.
Araç. Pastır.
Headshot.
İyi biri beni tutacak.
Aa, düşmüşsün.
Adam direkt beni vurdu lan.
Ben kili çaldım diye söyledin zannettim onu da.
Görmüştür ama beni.
Bayılmışsın diye söylüyormuşsun ben.
Alıştık be Emre.
Bak gördün mü? Sıkmasaydım eğer öldürüyor. Adamlar yok bu abi orada. Nereye kayboldu bunlar ya? Adamlar fena yatıyor, fena. Çok fena yatıyor.
Dur şu eve bakalım. Sağ sol.
Girdim vallahi.
Marked a location.
Bak herhalde buradalar.
Marked a location.
Ha. Kulübede mi? Ha.
Ne bu küçük bu üçgende mi diyorsun?
İki kişi ama ya. Girip oraya yatmaz ki. Bence var ya şu otlara yattılar ha.
Marked a location.
En sevmediğim oyuncu tipi ha.
Emre geliyor mu?
Ne?
Geliyor mu yani bu tarafa?
Marked a location.
Orada mı? Ha gördüm. Bir body yedi. Şu ağaç.
Marked a location.
Bayıldım.
Olmadı be. Yanıyor yanıyor gitme. Yanıyor yanıyor.
Helal.